Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğiniz ama en sevdiğiniz oyunu oynuyorum. Sevdiğinizdir inşallah arkadaşlar. Benim en sevdiğim oyun. Ama Roblox'tan da en sevdiğim değil. Roblox benim en sevdiğim. Bu ikincisi. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın en sevdiğiniz oyunları. Hemen. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bildirimi de açmayı unutmayın. Ay yakılacak. Ay. Çok zor. Değil. Yarın Roblox videosu çekeceğim. Arkadaşlar niye diyorsanız niye video çekmiyorsun kaç gündür? Çünkü arkadaşlar dişim ağrıyor. Hala da ağrıyor arkadaşlar. Biz ayın 31'inde dişimizi çektirmeye gideceğim ben. Dişimi çektirmeye gideceğim annemle birlikte. Benim iki yan köşe tarafımda göz bebeğime yakın dişlerim de çürük. Hayır. Hayır, düşürdüm. Sizin nereleri çürük arkadaşlar? Benim hepsi çürük gibi arkadaşlar. Şeker de yemiyorum. Ay. Ya yakaladım. Dişlerim çok kötü. Ama benim şeyim var. Bu son. Ay. Bayağı bir ama. Şey kasmam lazım, anahtar. Anahtarla. Ay. Ne oldu? Of, reklam. Arkadaşlar şeyleri göstereyim mi size? Dur hemen göstereyim. Dur bunlar değil ya. Bir dakika arkadaşlar. Girelim hemen buna. Bakın karakterler. Karakterler ama bunlar para istiyor. Yani bayağı da para kasmam lazım. Şu anda 6000 ay 104 liram var. Artık hemen başlayalım. O polis de peşimi bırakmıyor. Siz arkadaşlar bunun gerçek hayatını biliyor musunuz? Ben biliyorum da fazla anlatamıyorum. Çünkü bir tane kızdan öğrenmiştim. Ama yine de inanmayın arkadaşlar.
Öğrenseniz de onlara inanmayın. Onlar yalan söylüyor. Belki oyun yapmak istemiştir. Değil mi? Oy! Geç. Hadi beni yakalasana. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Daha koşamıyor. Ay. Ya. Oh. Yok ya anahtarımda. Bu reklamdan bıktım. Bu arada beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi değil. Canısa. Ay dişim. Şu dişimle arkadaşlar sol dişim çok fena ağrıyor. Bunu sizler için video çekiyorum. Bu arada niye hiç yorum yapmıyorsunuz? Ay kutu. Kutu kutu kutu. Kutu kutu pense elmamı yense arkadaşım. Arkadaşlar arkasını dansı. Ölüyorum arkadaşlar. Benim niye ölme hakkım var ya? Ne olur anahtarıma ihtiyacım var yine. Ama kutu var. Anahtar. Ay. Ay sana bin şükür iyi kalmışım. Hemen başlayalım. Bak. Ölmemem lazım. Of. Şu. Ah. Arkadaşlar siz zıplamaya kapıyı hiç almayın. Çok berbat. Hemen ölüyorsunuz oyunda. Nefret edici ya. Ablam bile sevmiyor. Ablamla oynayan oyunu. Ay. Haydi bakalım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. En sevdiğiniz renk ne sizin?
Benimki yeşil. Sizinki ne? Pembe benimki, bir de mor. Bir de sarı. Bu kadar. Bir de beyaz. Bir de hangi takımlısınız? Ben Beşiktaş. Beşiktaş Karayaz köpeklere arkadaş. O iş. Oy. Bayağı bir hızlandım. Oy. Yakalayacak arkadaşlar, hızlı hızlı. Bana yetişiyor. Aha, benim işim bitti. Aa, benim şeyim var ama. Keşke kullanmasaydım. Hadi hadi hadi. Ölersem video biter. Bundan sonra. Oy. Ölersem video biter. Arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı hızlandım. Hayır. Video bitiyor. Goodbye.